Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugünkü tarifim tavuklu yayla çorbası. İlk önce iyice dört beş suyla güzelce yıkadım. bir kiloluk geldi bu kemikli e, tavuk göğsü. Yıkadım, tencereye aldım. Üzerine geçene kadar da su ilave ettim. Önce tavuğu haşlayacağım. Yarım yemek kaşığı kadar şöyle tuz ilave edip düdüklümü kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısacağım. on on beş dakika kaynatıp ocaktan alacağım. Tavuğum önce haşlansın. Ondan sonra diğer aşamalara geçeceğim. Tavuk pişti. Bir on beş yirmi dakikadır da bekletiyordum. Böyle iyice havasını çıkarttım. Şimdi içerisinden tavuğu alayım. Oo, çok güzel pişmiş, dağılıyor, hatta elimde kalacak şimdi. Şöyle kenarda o birazcık soğusun. Ben başka bir tencereye yapacağım çorbayı. Tencere ocağıma alayım arkadaşlar. Tavuk suyunun üçte ikisini koyacağım. Biraz da su ilave edeceğim. Kalan tavuk suyunu da dolaba atacağım. Soğuduktan sonra daha sonra kullanmak için. Çok aşırı böyle yoğun olmasını istemiyorum. Bu kadar yeterli. bir litre de su ilave edeceğim. Şimdi ocağın altını yakayım. Su iyice kaynasın. Su kaynamaya başladıktan sonra bir su bardağından şöyle iki parmak eksik pirinci yıkadım, içine ilave ediyorum. Şimdi ocağın altını kısayım. Pirinçler bir on dakika pişsin. Ondan sonra sosunu hazırlayacağım. Çorbanın sosunu da hazırlayayım. Pirinç neredeyse pişmek üzere. Yarım kilo kadar yoğurdu kabımın içine alıyorum. Bir adet yumurtanın sarısı. Bir yemek kaşığı böyle tepeleme dolu dolu un. Bunları bir çırpayım. İyice çırpın arkadaşlar. Böyle içinde topak topak olmasın. Çorbanın suyundan şöyle bir dört beş kepçe aldım. İçerisine katayım, böyle ılıştırayım. Bolca dökün. Tam böyle çorba gibi ılık kıvama gelsin ki kesilmesin. Tamamdır. Şimdi götürüp çorbanın içine katabilirim. Çorbanın pirinci iyice pişti. Bir on on beş dakika pişir. Ondan sonra sosunu hazırlayın. Tamamdır. Şimdi hazırladığım sosu önce altını yükseğe açayım. İlave ediyorum. Bir kere şöyle çırpayım. Dibinde yoğurt kalmış.
Çorbayı şöyle karıştırayım. Kaynamaya başlayınca tavukların içine katacağım. Sürekli böyle karıştırın. Karıştırmayı bırakmayın, yoksa kesilir. Altını en yükseğe açın. Çok güzel bir çorba oluyor. Ee, özellikle böyle tavukla yayla çorbası birleşimi harika oluyor arkadaşlar. Çorba kaynamaya başladı arkadaşlar. Şimdi kaynarken hemen içerisine beyaz kısımlarını seçtim. Diktiğim tavuğu ilave ediyorum. Ee, kara kısımlarını katmadım. Sadece beyazlarını. Üzerine hemen nane yakacağım şimdi. Kıvamı gayet iyi. Böyle çok sulu olmasın ama sizler gene kendi damak tadınıza göre ayarlarsınız. Çorba orada kaynarken ben hemen burada tereyağıyla nanesini yakacağım. Şöyle bir yemek kaşığı tereyağını eritiyorum. Tereyağı eridikten sonra içerisine bir yemek kaşığı dolusu nane ilave ediyorum. Hafif şöyle bir yakayım birazcık. Hemen içine ilave edeceğim. Yeterli. Tereyağını içine katıyorum. Çorbanın sadece tuzu kaldı arkadaşlar. Tuz ilavesi yapmadım. Artık ocağın altını kapatıyorum. Yeterli. Harika bir çorba oldu arkadaşlar. Görüntüsüne bakar mısınız? Tadı da inanın çok güzel. Sizler de denedikten sonra zaten bana hak vereceksiniz. Damak tadınıza göre tuzunu ilave edebilirsiniz. Zaten tavuğun suyuna tuz katmıştık. O yüzden ben iki çay kaşığı kattım. Daha sonra bakıp tekrar ilave ederim. Şimdi hemen bir servis tabağına alıp videomu bitireyim. Muhakkak lütfen bir kere de olsa deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli bir çorba oluyor. Umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Videolarımı beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı, ufacık da olsa bir yorum bırakmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.